Devlet haklı diyerek Öcalan'ı çıkarmak için Türk milletine operasyon çekiyorlar. Bu devlet aklı on beş Temmuz'da neredeydi? Devlet aklı olsaydı birinci açılım sürecinde yedi yüz doksan dört tane şehit verir miydik? beş yüz şehitle Kıbrıs'ta devlet kurduk. Devlet aklı olsa T S K'ya Ergenekon ve Balyoz kumpası kurulur muydu? Bir devlet aklı olsaydı Mustafa Kemal'in askerleri izleyen teğmenlerimizi ordudan atmaya çalışırlar mıydı?
Evet arkadaşlar, gece son dakika bilgisiyle Ümit Özdağ'ın tutuklandığını sosyal medyadan öğrendik. Asıl merak edilen soru şu: Ümit Özdağ neden tutuklandı? Arkadaşlar, bazı haber kaynaklarına göre Ümit Özdağ'ın gözaltına alınmasına sebep olan sözleri, devlet haklı diyerek Öcalan'ı çıkarmak için Türk milletine operasyon çekiyorlar. Bu devlet aklı on beş Temmuz'da neredeydi? Devlet aklı olsaydı birinci açılım sürecinde yedi yüz doksan dört tane şehit verir miydik? beş yüz şehitle Kıbrıs'ta devlet kurduk. Devlet aklı olsa T S K'ya Ergenekon ve Balyoz kumpası kurulur muydu? Bir devlet aklı olsaydı Mustafa Kemal'in askerleri izleyen teğmenlerimizi ordudan atmaya çalışırlar mıydı? İşte bu sözler. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ on dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Antalya'da partisinin il başkanları istişare toplantısında yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti'yi eleştiren ifadeler kullanmıştı. Bu konuşmanın ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Özdağ hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret ve halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik suçlamalarıyla soruşturma başlatılmış. yirmi Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Ankara'da akşam yemeği sırasında gözaltına alınan Özdağ İstanbul'a getirilerek emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilmiş. Savcılık Özdağ'ın halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik suçlamasıyla tutuklanmasını talep etmiş ve nöbetçi sulh ceza hakimliği tarafından bu talep kabul edilerek Özdağ tutuklanmış. Özdağ'ın tutuklanması muhalefet partileri ve kamuoyunda geniş yankı uyandırmış. Birçok siyasi parti lideri ve sivil toplum kuruluşu karara tepki göstermiş. Özdağ'ın avukatları tutuklanma kararına itiraz edeceklerini belirtmişler. Tabi bu kişi kamuoyunda karşılığı olan ve sert muhalefet yapan Ümit Özdağ olunca durum değişiyor. Mahkeme binası çevresinde ve çeşitli yerlerde bazı vatandaşlar toplanarak Ümit Özdağ desteğini göstermiş.
Türk milletinden ricam
Arkadaşlar, daha fazlası için kanalımızı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Az onun bizleri yıldıramaz bizleri.